Uzman Data'dan merhabalar, ben Emrecan. Bugün sizlerle birlikte aslında eskiden sizlere paylaştığımız ve aslında bu stratejiyi örnek stratejilere eklediğimiz bir TÜPRAŞ, dolar bazlı TÜPRAŞ stratejisinin tekrardan güncel sonucuna bakmış olacağız. Şu anda çok güzel bir sonuç açıkçası görülebiliyor buradan ve bu stratejiyi biraz detaylı bir şekilde incelemeye çalışacağız sizlerle birlikte tekrardan. Eskiden zaten yine sizlere göstermiştik. Şimdi biz bu stratejide bildiğiniz gibi birden fazla indikatörü bir araya birleştirmiştik ve onlardan gelen alsat sinyallerini sizlere sunmuştuk. Bu şekilde bir stratejiyi bu noktada kullanırsanız geçmişte faydalı bir sonuç elde etmişsiniz. Geçmişte faydalı bir sonuç elde edildiyse açıkçası beklenti gelecekte de yine faydalı olması. Fakat kimse geleceği göremiyor, biz de bilemiyoruz. Ancak indikatörlere bu yüzden güveniyoruz. Tek bir indikatör değil, birden fazla indikatörün birleşmesine. Bunu nasıl yapacağız? Ultimate Strateji uzman data indikatörü sayesinde yapıyoruz. Açıklama kısmındaki linkten ücretsiz bir şekilde deneyebilirsiniz. Kaydınızı yaptırdıktan sonra göstergelere tıklıyorsunuz. Yalnızca davetli erişim kısmında Ultimate Strateji'yi göreceksiniz. Tıkladıktan sonra kendi indikatörü eklenmiş bir halde göreceksiniz. Burada şimdi biz öncelikle 15 dakikalık grafiklerdeyiz. Fakat hangi grafiği açtık? TÜPRAŞ slash o anda 2 nokta USD TR'ye. Bu ne demekti? Dolar bazlı grafikti. Türk lirası grafiğinde çalışmıyoruz. Türk lirası grafiğinde bir strateji üretmiyoruz. Bunun sebebi şu. Türk lirasındaki enflasyondan kaynaklı sürekli fiyatlar yükseliş eğrisinde. Fakat dolar bazlı baktığınızda grafiklere aslında hep yükselmediğini fark ediyorsunuz. Şurada çok güzel bir yükseliş yakalamış en son güncel olarak bu strateji. Ne zaman? 15 Şubat'ta TÜPRAŞ'ın yükselişi yaklaşık da 19 Şubat'ta bugün sabah saatlerinde başlamıştı. Bildiğiniz gibi çok ciddi güzel bir yükseliş görülüyor burada. Bakalım yaklaşık %3, %4 dolar bazlı bir kazanç söz konusu. Aynı zamanda sizlere az sonra göstermek istediğim en güzel şeylerden birisi de şu. Yaklaşık 7 Şubat'ta bir işlem gerçekleşip 15 Şubat'ta yani 8 gün sonra bu işlemi kapatıyor ve yaklaşık %5,5 daha kar kazanıyor. Şu an yine kar alabiliriz istersek stratejiye müdahale edip ama bu biraz duygusal davranmak oluyor. Gördüğünüz gibi en tepeden satmamış, biraz daha düşmüş fiyatlar. Dediğimiz gibi bunu aslında düzeltebilirsiniz. İsterseniz uğraşıp üzerine geliştirme yapıp. Fakat ben buralara hiç karışmayacağım. Strateji testine baktığımızda şöyle şunu kapatıp tekrar açalım. Yükseliş görüyoruz, grafikteki yükselişi. Daha da geliştirilebilir strateji testi. Bu bitmiş bir strateji değildir. Kazanç katsayısı çok güzel. Performans özetinde bakıyorum %47 normalde kazanç getiri al ve tut. Fakat burada %63 yani daha mantıklı bir strateji. En son şuna bakmak istiyoruz. Şunu göstermek istiyorum. %6'lık bir kazanç elde etmiş. Mesela 7 Şubat'ta alıp 15 Şubat'ta satmış. Yine 1 Şubat'ta alıp 5 Şubat'ta satmış. %2 kazanç elde etmiş. Şurada şunu görüyorum.
23 Ocak'ta alıp 31 Ocak'ta satıyor. %7 kazanç elde ediyor. Çok güzel. Tüpraş'ın da yükselişinin katkısı var tabii ki ama önemli olan bunların hepsini yakalayabilmek. Örneğin 15 Şubat'ta alıp hala daha satmamayı düşünecek çok az insan vardır dolar bazlı olaraktan. Tüpraş'ta gördüğünüz gibi bunu yapmış. Şu an satmamış. İsterseniz satıp kar alıp çıkabilirsiniz. Fakat tavsiyemiz beklemeniz ve en önemlisi burada şunu göstermek istiyorum. Acaba ben de şimdi sizlerle birlikte deneyeceğim. Strateji testini açıyorum. Genel bakışı açıyorum burada. Ve burada ayarlara girdiğimizde stratejinin, ultimate stratejinin az sonra alsat sinyallerini sizlere göstereceğim. Çok fazla alsat sinyali var. Buradan görebiliyorum. Biraz bakacağız, birlikte inceleyeceğiz. Piramitleme de var aynı zamanda. O da çok güzel. Progressive Long Take Profit diye, yani kademeli, kademeli kar alma noktalarımız var bizim. Ben bunu bir aktifleştirmek istiyorum. Sonuçları karşılaştırmak istiyorum açıkçası. Bakalım nasıl bir şey gelecek. Bakın %65 bir sonuç geldi. Burada bunu görüyoruz. %65 hala da net kazancımız burada aynı. Fakat kazanç katsayısı biraz yükselmiş gibi gözüküyor. Karlı yüzdemiz çok güzel yükselme yakalamış. Bu çok güzel bir şey. Açıkçası şu an çok daha iyi bir strateji haline geldi. Kademeli take profit aktifleştirdiğimizde istersek bunları biraz daha yükselterek sonuçların ne kadar değiştiğini de kontrol edebiliriz. %65'ti, 2.65'ti. Bakalım ne kadar güzel bir şekilde artacak mı? %66'ya çıktı gördüğünüz gibi. Biraz daha yükseltelim. Daha yüksek noktalardan satmaya çalışalım. Backtestlere bakaraktan sonuçları arttırıyoruz sonuç olarak. %68'e çıktı gördüğünüz gibi. İsterseniz TP3 noktalarını da arttıralım. Bakalım nasıl bir tepki verecek bizlere. %68'de. %65'e düştü. Demek ki TP3'ü arttırmamamız lazım. Bakalım TP2'yi arttırsak nasıl bir sonuç gelecek. %68 93'e çıktı. Bu kalsın. TP1'i de yükseltelim. %66'ya düştü. O zaman geri çekelim. TP2 çok güzel bir sonuç yakaladık burada. İsterseniz biraz daha oynayabilirsiniz. Fakat ben buradan genel olarak baktığımda stratejideki düzenli artışı ve kazancı takip etmeyi görüyorum. Burada TP2 ve TP3'ü bugün aldığını gösteriyor. TP2 ve TP3'ü daha da güzel bir strateji haline geldi. Gördüğünüz gibi yaklaşık 4 günde toplamda %10 dolar bazlı bir kazanç elde etmiş. Harika bir şey. Bu gerçekten harika bir şey. Umarım bu stratejide kullananlar vardır aramızda. O zamandan beri paylaştığımızdan beri bu stratejide kullananlar vardır. Biz eski stratejilerimize bakıp acaba nasıl sonuçlar veriyorlar diye incelemeye çalışıyoruz olabildiğince. Ve düzenli grafikteki yeşil yükselişin yukarıya doğru çıktığını fark ediyorsunuz şu an güncel haliyle. Umarım güzel olmuştur bu da sizler için. Şimdi isterseniz bir de stratejiyi inceleyelim. Ne var ne var içerisinde, hangi indikatörleri kullanmışız. Hatırladığım kadarıyla çok karmaşık bir şey değildi. Fakat Average Directional Index'in 25'ten aşağı olduğu bir durumda satış işlemi gerçekleştiriyor. Ve iniyorum aşağıya. Bir de Alpha Trend'de al ve sat işlemleri aktifleştirilmiş. Yani iki tane indikatörden aynı anda sat sinyali geliyor. Average Directional Index'ten sat gelecek. Alpha Trend'den sat gelecek. Aynı zamanda Alpha Trend'de al deyince alacak. Bakıyorum başka var mı? Başka da bir şey yok. Alpha Trend al deyince al ve Alpha Trend ile Average Directional Index ADX aynı anda sat deyince sat. Bunları seçmişiz. Long piramitleme var. %6 düştüğünde tekrar alıyor.
Ve ek olarak da az önce eklediğim çok güzel kademeli take profit var. 2, 5, 6, 10 seviyelerinde yarısını satıyor sürekli, çeyreğini satıyor elimizdeki malın. Bu şekilde kademeli take profit alıyoruz ve kayıplarımızı minimuma indirmeye çalışıyoruz sürekli. Bu şekilde sizlere bu stratejiyi tekrar hatırlatmış oldum aynı zamanda. Eskiden kullandığımız, sizlerle zaten paylaştığımız bu videoyu da aynı şekilde eski çektiğimiz videoyu da kanalımızda bulabilirsiniz. Kanala abone olmayı da unutmayalım lütfen. Bunu da hatırlatmak isterim. Bu video aynı anda hem TradingView'da hem de YouTube'da paylaşılmış olacak. Videoyu beğenirseniz çok büyük bir fayda sağlamış olursunuz bizlere. Olabildiğince indikatörlere birleştirerek sizlere strateji üretmeye ve backtest sonuçlarını göstermeye çalışıyoruz. Bunları aynı zamanda kolay bir şekilde alarmlara tıklıyorsunuz. Aracı kurum hesabınızla otomatik olarak uzmandata sayesinde alım satım yaptırabiliyorsunuz. Sizlere zaten bir metin veriyoruz. Bu metni buraya yapıştırdıktan sonra sadece emirleri gerçekleştirin seçiyorsunuz. Ultimate Strateji seçili. Oradan direkt olarak işlemlerinizi buradan gelen alsat sinyallerini, örneğin bugün iki tane sat sinyali gelmiş. Bunlar direkt olarak aracı kurumunuza gidecekti. Aracı kurumunuzda kârı almış olacaktınız. Hiçbir şekilde takip etmenize gerek kalmayacak. Alarmı kurup TradingView aracılığıyla alsat yaptırmış olabileceksiniz. Ve bu şekilde de otomatik alsat ve algoritmik trade'e giriş yapmış olacaksınız. Çok basit bir şey. Kolay bir şekilde entegre edip kullanabiliyorsunuz kısacası. Umarım bu videonun faydası faydalı olmuştur. Geçmişi hatırlatmaya çalıştık olabildiğince ve bir sonraki videoda görüşmek üzere diyelim. Başarılı trade'ler.